Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizler tarafından çokça merak edilen ve çokça sorulan iki bin yirmi bire bir S M M staja başlama sınavının ne zaman yapılacağı ile ilgili bazı açıklamalarda bulunacağım. Ülkemizde ve tüm dünyada devam eden pandemi süreci birçok belirsizliği de beraberinde getirmiş durumda. Bu belirsizliklerin özellikle sınavlara hazırlanan siz değerli arkadaşları da her açıdan olumsuz etkilediğini çok iyi biliyorum. Şu ana kadar TESMER tarafından iki bin yirmi bir sınav takvimi ile ilgili bir açıklama yapılmadı. TESMER tarafından yapılacak olan açıklamayı sadece siz S M M staja başlama sınavına hazırlananlar değil, yeterlilik ve Y M M sınavlarına girecek olan adaylar da bekliyor. Sınav takvimi ile ilgili yirmi üç Aralık'ta TESMER tarafından yapılan açıklamada sınav tarihleri için Ö S Y M sınav takviminin beklendiği, Ö S Y M tarafından sınav tarihleri açıklandıktan sonra iki bin yirmi bir sınav takviminin netleştirileceği söylenmişti. Sizlerin de bildiği üzere Ö S Y M on sekiz Ocak'ta iki bin yirmi bir yılında yapılacak sınavlarla ilgili sınav takvimini açıkladı. Bu belirsizliğin ortadan kalkması yakın bir zaman içerisinde TESMER tarafından da bir açıklama yapılma ihtimalini arttırıyor arkadaşlar. Ben iki bin yirmi bire bir S M M staja başlama sınavının vaka sayılarındaki azalma devam eder ve olağanüstü bir durum yaşanmazsa Nisan ayında yapılabileceğini düşünüyorum. Sizlerin de ders çalışma planlarınızı sınav Nisan ayında olacakmış gibi yapmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.